Şimdi biz bu arabaya ne yapıyoruz? Bu araba e-tron iki bin yirmi üçün Kasım ayı ya da Aralık ayı çıkışlı. Araba arkadan bir kazaya karışmış, janttan vurmuş. Kaportasında küçük bir hasarı var ama bu arabanın motorunu indirdik, araç sahibine yemek ısmarlamadık. Elektrikli. Ama müşteriye Çankaya'dan mı Gölbaşı'ndan mı ev alalım diye sorduğumuzda Gölbaşı'ndan almamızı tercih etti. Buna ne yapacağız? Bu araba kaza aldığı zaman alüminyum karışımlı bir malzeme olduğu için birçoğu yerinden kırmış. Arabayı sökmeden önce bu kadar çok hasar yoktu. Burada ne demek istiyorum? Arabada aslına bakarsanız gizli bir hasar vardı. Arabanın arka salıncak oldukça dönmüş. Alttan darbe aldığı için arka salıncak terse doğru dönmüş. Aksın bilyaları tamamen dağılmış. Gel. Bu görünen amortisör. Bu sökmeden önce de görünüyordu tabii. Kovandan böyle ayrılmış. Bunu biz yapmadık. Araba geldiği zaman bu böyleydi. Onun akabinde tesisata bak mesela. Bu arabayı toplasak da bu araba arıza verirdi. Tesisatı görüyor musun? Bunlar küçük detaylar. Yükseklik açı sensörleri kırılmış. Arka eğirleri. Bu arabanın eğir kovanı. Soket yeri kırılmış. Burası bir şekilde tamir olabilir. Bu arabaya yakışmasa da hadi tamir olabilir diyelim. Kovanı görüyor musun? Bu beş milyonluk bir araba. Bu arabada her şeyi tamir edemezsin. Değiştirmen gerekiyor. Bu arabada her şeyi revize edemezsin. Kurtarılabilecek şeyler var, kurtarılmayacak şeyler var. Onun için de komple demonte yapman gerekiyor. Komple sökmen gerekiyor. Ne kadar iki bin yirmi üç olursa olsun, ne kadar yetkili servis sökmek istememiş olsa da biz sökeriz, yaparız, sıfır hata ile fabrika standartlarına teslim ederiz. Eğer sizin de böyle yüksek model, luxury bir arabanız var, onarımla ilgili bir şüpheniz varsa Prime Care Garage'ı tercih edebilirsiniz.